Tüm Podstop takipçilerine merhaba. Bu video serimizde her Grand Prix'den önce sizlerle pistte keyifli ve bilgilendirici bir tur atalım istedik. Pist özellikleri, virajlar ve daha fazla önemli detayı sizler için derledik. Şimdi vakit kaybetmeden İstanbul'da keyifli bir tura çıkalım. Sezonun Asya kıtasında gerçekleşecek ikinci yarışı olan Türkiye Grand Prix'si ülkemizin metropol şehri İstanbul'un Anadolu yakasında Kurtköy'deki İstanbulpark pistinde yapılacaktır. İlk kez 2005 yılında Formula 1 Dünya Şampiyonası'na ev sahipliği yapan pist, Hermann Tilke'nin en iyi tasarımlarından birisi olarak kabul edilir. Son kez 2011 yılında Grand Prix düzenlenen pist, 2020'de Covid-19 önlemleri kapsamında değişen takvimde kendine yer buldu. Formula 1'in eski patronu Bernie Ecclestone tarafından dünyadaki en iyi yarış pisti olarak tanımlanan İstanbulpark, seyirciler tarafından birçok sevilen virajının yanında meşhur 8. virajda izleyicileri oldukça heyecanlandırıyor.
Saat yönünün tersinde koşulacak olan yarış 58 tur ve 309 km yarış mesafesine sahiptir. Pistin meyilli yapısıyla birlikte hızlı ve yavaş dönüşlerin harmanlandığı toplam 14 viraj bulunmaktadır. 4 adet sola doğru apex'in arka arkaya sıralandığı meşhur 8. viraj pilotlara uyguladığı yüksek G kuvvetiyle boyun kaslarını oldukça zorluyor. Pistin eski tarzdaki yapısı pilotlara geçiş imkanı sunulacak birçok fırsat barındırıyor. Yarışın başlangıcında Türk Tribüşonu adı verilen ve sola doğru dönülen birinci viraj seyircilere aksiyon dolu anlar yaşatabiliyor. Sağa doğru tam gaz dönülen ikinci virajdan sonra sola doğru tırmanılan üçüncü virajda pilotlar hızlarını düşürüyorlar. Dördüncü virajdaki 90 derece sağa dönüş geniş yapısıyla pilotlara geçiş imkanı sağlıyor. 5. ve 6. virajlardaki sola dönüşlerden sonra pilotlar 7. virajda gazı kesmeden sağa doğru geniş bir viraj alıyorlar. Meşhur 8. virajda pilotlar tam gaz ile birlikte 4 adet sol apex'i geride bırakırken araçlarını ideal yarış çizgisinde ve pistte tutmaya çalışıyorlar. 9. virajdaki 90 derece sola dönüş sonrası pilotların arka düzlükte yokuş aşağı tam gaz ilerlemeleri bekleniyor. Burası aynı zamanda pistin DRS aktifleştirme için uygun olan tek noktası olabilir.
Pilotların 12. virajda sola doğru dönmeden fren pedalına oldukça yüklenmeleri ve lastiklerin aracı pistte tutmasını beklemeleri gerekiyor. Sonrasındaki kısa sağa dönüş ile birlikte pit yolu girişini solda görüyorlar. Son virajda 90 derecelik sola dönüş yapan pilotlar körbleri de kullanarak aracın çekişini start finish düzlüğüne taşımasını sağlıyorlar. Son dünya şampiyonu Lewis Hamilton'ın sunduğu geçiş imkanlarından dolayı çok heyecanlı bir pist olarak tanımladığı İstanbul Park'ta düzenlenen ilk yarışı dönemin McLaren Mercedes pilotu Kimi Raikonen kazanmıştır. Ferrari'nin Brezilya pilotu Massa'nın kariyerini değiştiren pist olarak tanımladığı İstanbul Park'ta bugüne kadar toplam 7 yarış koşulmuştur. Türkiye'de en çok yarış kazanan sürücü 3 kez ile Felipe Massa iken en çok yarış kazanan marka unvanını da 3 kez de Ferrari elinde tutuyor.